İslâm mı, demokrasi mi? Karar verin artık Hazirun. Demokrasi haşa İslam olmadığı gibi İslam da haşa demokrasi değildir. İkisi bir arada, üçü bir arada falan olmaz. Kahveyle karıştırmayın. Saflarınızı netleştirin artık. Yoksa zaman daralıyor. Çünkü ölüm var, hesap var, cennet olduğu gibi cehennem de var. Yüce Allah Celle Celaluhu net olarak şöyle buyuruyor. Hüküm ancak Allah'ındır. En'am suresi 57, Yusuf suresi 40. Allah hüküm, kanun koymada kendisine ortak kabul etmez. Kehf suresi 26. Kuşkusuz Allah katında din İslam'dır. Ali İmran suresi 19. Ey iman edenler! Allah'tan gereği gibi sakının ve ancak Müslümanlar olarak ölün. Ali İmran suresi 102. Bugün sizin için dininizi kemale erdirdim, size nimetimi tamamladım, sizin için din olarak İslamiyet'i beğendim. Maide suresi 3. Yani anlamayana ya da anlamak istemeyene yukarıdaki ayetler diyor ki, hüküm yani her hususta kanun koyma yetkisi sadece hakim olan Yüce Allah'a aittir ve nitekim fıtri ve şer'i kanunları da bizzat O Celle Celaluhu koymuş ve bizzat O uygulamaktadır. Yüce Allah Celle Celaluhu hakimdir, fıtri ve şer'i bütün kanunları koyandır ve kanun koyma hususunda kendisine asla ortak kabul etmez. Yüce Allah Celle Celaluhu katında tek din İslam'dır. Din kavramının bir diğer anlamı da devlet sistemi olup Kur'an ve sünnetin kanunları olan şeriattır. Ancak Müslümanlar olarak ölünden murat, ölünceye kadar Kur'an ve sünneti tek ölçü kabul edin, İslam'ın yani şeriatın dışında tağut olan hiçbir sistemi, dini kabullenmeyin, hepsini reddedindir. Sizin için din olarak İslamiyet'i beğendiğimden murat, İslam'dan başka, Kur'an ve sünnetten başka hiçbir şeye, sisteme, dine rızam yoktur, asla sevmem, beğenmemdir.
Tersten ilaveler yaparsak, demokrasi de dahil bütün beşeri sistemler tağuttur. Yüce Allah Celle Celaluhu hiçbirisinden razı değildir. Hiçbirini sevmez, beğenmez. Demokrasi, örneğin örtünen kadına da, açılan kadına da güya hak tanır, dileyen kapanır, dileyen açılır hükmünü hak olarak görür. İslam ise bütün kadınların örtünmesini külliyen emreder, takibini yapar ve cezasını da verir. Demokrasi, örneğin alkollü içki içene de içmeyene de güya hak tanır, dileyen içer, dileyen içmezi hak olarak görür. İslam ise alkollü içecekleri herkese külliyen haram eder, yasaklar, takibini yapar ve cezasını da verir. Demokrasi örneğin flört edene de etmeyene de, bir diğer deyişle zina edene de etmeyene de güya hak tanır, dileyen yapar, dileyen yapmazı hak olarak görür. İslam ise flörtü, zinayı herkese külliyen haram eder, yasaklar, takibini yapar ve cezasını da verir. Demokrasi örneğin eşcinsel denen sapıklara da güya hak tanır, dileyen yapar, dileyen yapmazı hak olarak görür. İslam ise eşcinsellik denen sapıklıkları herkese külliyen haram eder, yasaklar, yapanların takibini yapar ve cezasını da verir. Şehitlik İslam'a mahsustur. Demokrasi şehidi diye itikad etmek, bunu dillendirmek küfürdür. Bu komünizm şehidine, kapitalizm şehidine de kapı açar ki Yüce Allah Celle Celaluhu nazarında hepsi merduttur. Şehitlik İslam'a mahsustur. O husustaki hükmü sadece İslam verir ve vermiştir de. Hükmü sadece Yüce Allah Celle Celaluhu verir. Çünkü O Celle Celaluhu hakimdir. Hükmü veren hakim O olduğu gibi malın, mülkün, her şeyin tek sahibi de O olup malikül mülktür. Mülk sahibi de mülkünde dilediği gibi tasarruf eder vesselam. Sözü uzatmanın anlamı yok. Demokrasi haşa İslam olmadığı gibi İslam da haşa demokrasi değildir. Demokrasiyle İslam'ı aynı safta görenler, görmek isteyenler, İslam'da demokrasi vardır, demokrasi de İslam'dır diyenler, İslam felsefesi gibi tabirleri kullananlar ve böyle itikad edenler. Bilin ki yanlış yoldasınız, yanlış itikad ediyorsunuz, hata ediyorsunuz, halt ediyorsunuz, züğürt tesellisindesiniz.
İslam, bütün alemleri yaratan ve yaşatan Yüce Allah'ın vahiy ilahi ile yani Kur'an ve sünnetle bildirdiği, değişmeyen, değiştirilemeyen ve kendine münhasır olan yüce dindir. Yüce sistemidir ve selam. Aldanmayalım, aldatmayalım. Yoksa ebedi saadetiniz buhar olur gider.